Çocuklarda düz tabanlık şikayeti çok sık rastlanan bir durumdur. Ancak e, her görünüşteki düz taban e, durumuna e, bakarak tedavi yapılmaz. Öncelikle bu düz tabanlığın e, doğal, fizyolojik dediğimiz normal gelişime bağlı bir durum mu olduğu, yoksa gerçekten bir ortopedik hastalık mı olduğuna karar vermek gerekir. Tabii ki bu kararı verecek olan ortopedi uzmanıdır. Ancak ailelerin bu konuda daha bilinçli olmaları açısından birkaç kriteri herkesin bilmesinde fayda olduğunu düşünüyoruz. Özellikle ayağa baktığınızda ayağın iç tarafında gözüken çukurluk çocuklarda hemen daima gözükmez. Çünkü çocukların ayak yapısı daha tombulcadır, bol miktarda yağ dokusu vardır ve normal kavis bu nedenle tam olarak gözlenmez. Fakat bu çukurluğun olmayışı ve böyle bir görünüm de düz tabanlık olarak çoğu zaman tanımlanmaz. Eğer bu görünümle birlikte topukta da bir içe basma, topuğun dışa doğru kayması şeklinde bir görünüm varsa ki çocuğa arkadan baktığımızda bunu fark edebiliriz. Böyle durumlarda ciddi bir problemle karşılaşmış olabiliriz. O zaman tabii ki bir ortopedi uzmanına başvurmakta fayda var ve bu başvurma zamanı da mümkün olduğunca erken bir dönem olmalıdır. Eskiden çocukların işte üç dört yaşına geldikten sonra e, doktora gösterilmesi önerilirken şimdiki anlayışta e, çocuğun yürür yürümez eğer böyle bir e, kuşkulandıran durumu varsa hemen ortopedi uzmanına gösterilmesi, eğer ki tedavi edilmeyi gerektiren bir problemse bu olay, tedaviye de bir an önce başlanması doğru olacaktır. Çünkü üç dört yaşına gelmiş bir çocuğun tedavisine karar verilse dahi üç dört yaşından sonra yapılacak olan ameliyatsız tedaviler çok etkili değildir. Çünkü çocukların e, gelişim sürecinde hayatın ilk yıllarında kemik yapı henüz tam olarak oluşmamıştır ve kemiklerin önemli bir kısmı kıkırdaktan oluşmaktadır. Bu kıkırdak yapı dışarıdan bir takım etkilerle şekillenmesine, değişiklikler değil, yani şeklinin değiştirilmesine katkıda bulunulabilir. Ancak dört beş yaşından sonra işte halk arasında çok yaygın olarak bilinen ortopedik ayakkabılar ya da tabanlıklar artık etkili olmaz. Bu nedenle eğer tedaviye gerekecek bir durum var ise buna ortopedi uzmanı karar vermeli ve bunu mümkün olan en erken dönemde başlamalıdır. Bunun için de çocukların yürüdüğü zaman eğer aileyi bu konuda tereddüte düşüren bir durum varsa hemen bir ortopedi uzmanına başvurmaları ve tedavi gerekip gerekmediğine karar verilerek eğer ki bir e, özel ayakkabı kullanmasına karar verilirse bir an önce tedaviye başlayıp bu şekilde çocuğun ayak yapısının daha düzgün bir şekilde e, gelişmesine katkı sağlamak gerekir. Ancak dört beş yaşından sonra eğer gerçekten hala çok ciddi bir e, düz tabanlık durumu söz konusu ise o zaman e, bu ayağı cerrahi müdahaleyle düzeltebiliriz. Cerrahi müdahaleler aslında oldukça kolay ve basit yöntemler olup genellikle iki aylık bir alçı e, uygulamasından sonra da çocuklar iyileşmektedir ve daha sonraki süreçte de herhangi bir özel ayakkabı kullanımına gerek kalmamaktadır. Bu nedenle her e, tıbbi konuda olduğu gibi erken tanı ve erken tedavi burada da altın standarttır. E, gecikmemek lazım. Bu nedenle e, herhangi bir kuşku varsa bir an önce ortopediste çocuğumuzu göstermeliyiz.